Merhabalar, mutlu pazarlar. Bugün kusursuz bir yağ olan zeytinyağından bahsedeceğiz. Zeytinyağının mutfaktaki beslenmemizde edindiği yer, neden bu kadar çok değerli, aromaterapide ne gibi bize, e, faydaları var, onlarla ilgili bahsetmek istiyorum. Zeytinyağı, e, tarihçesine baktığımızda elli bin yıl öncesine dayanan ve Yunanistan'ın Santorini adasında ilk fosil kalıntılarına rastlanılan çok değerli, kusursuz, muhteşem bir ağaç bana göre. Zeytinyağı ilk o zamanlar fosil, yani yakıt, e, olarak kullanılmış. E, daha sonra meyvelerini işlemeye, salamura yapmaya ve yağından faydalanmaya başlamış insanlar. Peki biz zeytinyağına neden bu kadar değer veriyoruz? Hangi bileşenler bizim için vücudumuza çok fazla, e, faydası var, koruyucu özellikle, e, bir, e, etkisi bulunuyor? Onu anlatmak istiyorum. Zeytinyağının, e, içerisinde adından da anlaşılacağı gibi olea europaea, e, yüzde yetmiş, yüzde seksen oleik asit içerir. Peki bu oleik asitin vücudumuza olan faydaları nelerdir? E, tekli doymamış yağ asidi demektir. E, bu da müthiş bir antioksidan, müthiş bir enerji. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi bu, e, yüzde yetmiş, yüzde seksen trigliseritleri parçalayarak, e, enerjiyi kullanır vücudumuz. Bu da, e, hem bizim obeziteye karşı olan önlemimizde çok büyük bir etkendir. E, insana tokluk hissi verir bu oleik asitlerin bulunmuş olması ve tabii ki de bize müthiş bir enerji sağlar. Onun dışında içinde bulunduğu, e, polifenoller, fenolik bileşenler, e, çok kıymetlidir. Peki hep söylüyoruz işte polifenol oranı çok yüksek zeytinyağı, e, şifası da çok yüksektir. Peki zeytinyağlar, zeytinyağı neden yenilebilir yağlar arasında en değerli yağlara sahiptir? Öncelikle zeytinyağının elde edilişinde hiçbir kimyasal madde kullanılmıyor. Mekanik bir işlemler, e, sonucunda zeytinyağına ulaşabiliyoruz. Sentetik bir kim-, madde kullanılmıyor, kimyasal işlemlerden geçirilmiyor. Bu da onun, e, çok orijinal haliyle ısıl işleme, soğuk, e, işleme daha doğrusu uygulanarak elde edilmesiyle, e, tam şifasını içeriyor ve, e, herhangi bir rafinerasyona, bozulmaya, e, muhtaç olmadan, e, muhteşem değerli bir yağ elde ediyoruz. Akdeniz diyetlerinin olmazsa olması zeytinyağı bu yüzden çok önemlidir. Peki diğer farklı kimyasal bileşenlere incelemeye bakalım. Neden zeytinyağı bu kadar önemli? Onu, e, bu yolculukta anlamlandırmaya çalışalım. E, ikinci faktörümüz söyleyebileceğimiz bu zeytinyağını içtiğimizde, e, ya da salatalara döktüğümüzde şöyle acı buruk bir tat hissederiz boğazımızda. Bu acı, e, buruk ve tadı aslında, e, çoğu kullanıcı eğer zeytinyağıyla çok fazla haşır neşir olmadıysa, e, bunun aslında bir kusur olduğunu düşünebilir. Asitli olduğunu düşünebilir. Hayır, bu zeytinyağının asitli olduğunu göstermez. Tam aksine içinde çok yüksek kaliteli bir zeytinyağı bulunduğunu ve içerisinde bulunan fenolik bileşenlerin yüksek olduğunu, e, anlatır. Peki bu nedir? Bu büyük bir antioksidan demektir ve vücudumuzda bulunan serbest radikallerle savaşacak güzel bir fenolik asite sahip olduğunu gösterir. Zeytinyağı bu anlamda bizim gerçekten gençleşmeye giden yolumuzda çok büyük bir besin kaynağıdır. Peki zeytinyağının içerisindeki diğer bileşenlerden oleokantal bize e, ne sağlar? Zeytinyağını şöyle bir saf olarak içtiğimizde hafif bir öksürmemize neden olabilir. Boğazımızda bir yanmaya sebep olabilir. Bu oleokantal bileşeni e, kantal isminden de ileri geldiği üzere bir genizde yakma, öksürme hissine sebep oluyor. Peki bu kötü bir şey midir? Hayır, gene bildiğimizin tam aksine e, muhteşem bir bileşendir. Özellikle yapılan araştırmalarda görülmüş ki meme kanserini ileri e, seviyelere taşıyacak iki tane proteini parçalayıcı bir özellikte sahip olduğunu oleokantalin ve bu e, kanser evresinin ilerlemesini, kanser oluşumunu engellemeye yönelik çok muhteşem bir bileşen olduğunu gösteriyor. Zeytinyağını sofralarımıza getirerek, gerçek has saf zeytinyağını içerek e, hem kanserden korunmaya yardımcı olabiliriz bedenimize, hem de e, genç kalmak için, e, sağlıklı kalmak için bedenimize çok büyük bir katkıda bulunabiliriz. Bu fenolik bileşenlerin e, neden bitkilerde olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü bu zeytinyağının bize nasıl vücudumuza koruyucu bir etkide bulunduğunu da gösteriyor. Aromaterapide uçucu yağlar da e, biliyorsunuz bitkilerin savunma sistemlerini salgılamış olduğu küçük moleküllerdir ve müthiş antioksidanlardır. İşte bu fenolik bileşenler de zeytinyağında bulunan e, zeytinin kendisini, meyvesini e, korumaya, ağacı korumaya yönelik içeren bir bileşendir. Kendisini korumaya alır ve biz bu fenolik bileşenleri vücudumuza aldığımızdaki insanın sindirebildiği fenolik bileşenlerdir bunlar. İşte bunlar da vücudumuzu koruyabilecek muhteşem bir e, sisteme sahiptir. O yüzden biz zeytinyağını her dahili olarak kullandığımızda bu etkilerden yararlanıyoruz. Zeytinyağının içerisinde bulunan kimyasal e, bileşenlere küçük bir e, bakış attıktan sonra söyleyebilirim ki biz zeytinyağı nerelerde kullanıyoruz? Bohomathilda aromaterapi olarak zeytinyağı nasıl e, değer veriyoruz ve onu hiç atölyemizden eksik etmiyoruz, onu anlatmak istiyorum. Zeytinyağı e, binlerce yıldır en kaliteli sabunların ham maddesi olarak kullanılmıştır. Yemeklerde, mutfakta çok fazla kullanılmıştır. Ee, onun dışında merhemlerde, ilaçlarda, e, bazı yağların içerisinde e, vücudumuzda antienflamatuar etki etmesi açısından, güneş yanıklarının hasarını onarmak açısından, çatlayan Neme ihtiyaç duyan cildin onarımı açısından çok fazla bir e, kullanım yeri vardır zeytinyağının. Zeytinyağı aslında bir e, meyve suyu diyebiliriz. Çünkü zeytin bir meyvedir ve e, bunun yağını, yağını da meyve suyu olarak nitelendirebiliriz bu arada. Bu da küçük bir bilgi olsun. Biz zeytinyağını e, sabunlarımızı, kastil sabunlarımızı gerçekten e, saf, asit oranı düşük, e, insanın cildini tahriş etmeyecek şekilde ve e, genelde birinci sınıf kalitedeki e, natürel sızma zeytinyağlarını kullanarak yapıyoruz. Onun dışında zeytinyağı nerede kullanıyoruz? E, bitkilerin maserasyonunda e, çok fazla yararlanıyoruz zeytinyağında. E, bu anti-enflamatuar etkisiyle diğer bitkilerin içerisindeki e, hem uçucu bileşenlerin birleşmesi hem diğer e, kimyasal bileşenlerin birleşip bir sinerjik etki oluşturması için en çok biz zeytinyağından yararlanıyoruz maserasyon yaparken. İşte sarı kantaron diyebilirim, aynı sefa çiçeğinin maserasyon yağı, papatya diyebilirim. E, bunlara çok fazla yararlanıyoruz zeytinyağından ve e, onun dışında zeytinyağlı tüm sabunlarımızın içerisinde mutlaka zeytinyağımız oluyor e, ve farklı yağları da ilave ederek karışımlar elde ediyoruz. Zeytin ağacı e, gerçekten binlerce yıl yaşayan, e, ölümsüz, tam ismine yakışır, e, e, muhteşem bir güzellikte, kusursuzlukta bir e, bitki, bir ağaç ve meyveleri de yaprakları da insanoğlu için çok büyük bir şifa içeriyor. Biz zeytinyağını belki de doğru tanımadığımız için mutfaklarımızda kullanmıyoruz. Belki çok ağır geliyor bazıları için ama bu işte zeytinyağının doğru seçilmemiş olmasından kaynaklanıyor. Ee, daha sonraki videolarımızda nasıl doğru zeytinyağı seçeriz, saf zeytinyağı nasıl olur, o boğazımızdaki yanma hissi nasıldır, ee, ne işe yarıyor onu anlatmıştık ama bunu duyusal analizle nasıl test edebiliriz, zeytinyağı tadımı nasıl yapılır, doğru seçim nasıl olmalıdır ve zeytinyağını mutfağımızda doğru bir şekilde nasıl kullanacağız, bunu da diğer videolarda kısa kısa aktarmaya çalışacağım. Eğer sizin merak ettikleriniz olursa diğer videoları beklemeden bu videonun altına yorum yapabilir ve bilgilerimizi aktarabiliriz. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.